Daha önce hem uzak hem yakın görmeyle ilgili sıkıntı yaşıyordunuz.
Çok.
E, mutlaka gözlük takma ihtiyacınız oluyordu.
Kesinlikle takıyordum.
Bu mercek ameliyatından sonra şu an uzakta da yakında da sıkıntı yaşıyor musunuz?
Hayır.
Rahat görüyorsunuz. Bir kontrol edebilir miyiz?
Kesin. Tabii ki.
Bu hangi harf?
A, K.
Bu. Önceden gözlüksüz bu ufak yazıları herhalde görme şansınız falan yoktu.
Hiç okuyamıyordum. Gözlükle bile sıkıntım oluyordu.
Yani şu an en altı bile okuyor musunuz?
Okuyorum, evet.
Okur musunuz bir?
Daha küçük kitap yazısı yoktur.
Biraz yaklaştır bakayım, yine görüyor musun?
Evet.
Biraz uzaklaştırınca da yine görüyorsun.
Gene görüyorum. Kes.
Yani bir sıkıntı yok.
Çok. Hayır, hayır. Hiçbir sıkıntım.
Bu ameliyatı tavsiye eder misiniz?
Evet. Kesinlikle edin, ediyorum. Hayat kaliteniz artıyor. Gözlük aramaktan, <laughs> burnumun üstünde gözlük takmaktan çökmeler olmuştu. Tavsiye ediyorum. Bir an önce olun. Keşke daha önce olsaydım.
Teşekkürler.